Evet, e, şimdi chat'i açsın bize sevgili Asuman ve dualarınızı bekliyorum. Şükür duaları olsun bunlar. O dualar hazır. İlk dua Zeynepçim'den geldi. Güzel duasıyla başlayalım Bismillah. Rabbim bizleri lisanen, cevahiren ve kalben şükürle dolu düzgün bendelerden eylesin. Amin. Ne güzel bir dua bu sevgili Zeynep. Kalbimizin, azalarımızın, dilimizin, kulağımızın, gözümüzün kirinden, küfranı nimetlerden bizi Cenab-ı Hak arındırsın ve yakini yakalamaya bizi muvaffak eylesin. Amin. Bütün hayati lezzete, bütün hayatı lezzete çeviren, nimete yapılan şükrü bir, şükrü bir nimet olarak görüp bütün bir iman ve ihsana çevirmeyi, bize şükrü öğretmeye iktiran ettir, ettiği bu dini indirmesinin asıl şükrün sebebi olduğunu fark etmeyi nasip eylesin. Bunlar katman katman şükürler sevgili Zeynep. Öyle olsun inşallahu Teala, nimeti gördürsün, iman ve ihsana inkılap ettirsin ve şükrü öğretmeye iktiran ettirdiği bu dinin gerçek şükür sebebi olduğunu bize Cenab-ı Hak fehmettirsin, idrak ettirsin. Rabbine çok şükreden kullardan olmayalım mı diye bitirmiş sevgili Zeynep. Olalım inşallah, Allah oldursun sevgili Zeynep'ciğim. Evet, Safiye Hanım'ın duası. Allah'ım seni anmamız, sana şükredebilmemiz ve ibadetlerin en güzeliyle sana yönlenebilmemiz için bize yardım et. Amin. Amin. Efendimizin duası sabah ve akşam bu dua bizim virdimiz olsun inşallah. Dilimizden düşmesin inşallah. Kalbimizle, lisanımızla, azalarımızla şükredebilmeyi, şükürle oturup kalkıp şükür şehsuvarı olabilmeyi nasip et. Amin. Sevgili Arzum'un duası, Rabbim sana olan şükrümü öyle coştur ki tesbih tanelerinin birbirine değdiğinde çıkardığı ses gibi kalbimden de aynı ses çıksın ve iliklerime kadar bu sesi duyayım ve buyurduğun gibi Allah Allah şükrü, şükürleri, şükredenleri mükafatlandıracaktır sırrına mazhar eylesin. Amin, amin, amin. Evet, lütfettiği her şeye, aczimize, fakrımıza, merhameten ve ihtiyaçlarımıza binaen hem de karşılıksız olarak verilmiş her nimete sonsuz şükürler olsun. Amin, amin, amin. Evet, e, Fatma Nur mütelaşi olmuş. O da e, öldük yahu diyerek mütelaşi oluşunun şükrünü ifa etmiş.
Sevgili Asuman, e, kalp dudaklarımız hakiki şükür ile ıslansın demiş. Kalbimiz hakiki şükürle yeşersin, büyüsün kalbimiz, bütün bir mahlukatı kuşatsın. Allah'ım mutlak şükür ile zerreden Süreyya'ya, bu da Aysun'un şükrü, mutlak şükür ile zerreden Süreyya'ya, kainatın yıldızları adedince şükür içinde yüzdür bizi. Amin, ne güzel, şükür içinde yüzelim. Şükre şükür edenlerden eyle bizi, kalbimizin şükrü için yakin ve istikamet çizgisinde kalmayı nasip et, sabır içinde şükürle bizi rızıklandır. Amin, amin, amin. Çok güzel. Emre kardeşimin duası, Rabbim bizleri dokunduğu her şeyi şükre inkılap ettirebilenlerden eylesin. Amin. Sadık şükür şehsuvarlarından eylesin. Amellerimizi şükürle derinleştirsin Rabbim. Amin, amin. Sevgili Gülizar'ın duası. Diyor ki Gülizar, Rabbim bize dolu dizgin şükür şehsuvarlarından olmayı, Kab-ı Kavseyn'i ev ednaya ulaştıran bir şükürle hayat boyu gerilmeyi, metafizik gerilimle gerilmeyi nasip eylesin. Şükrümüz sonsuza açılsın, şükre şükredebilelim, güllere şükredebilelim inşallah. Evet, e, sevgili Asuman'ın duası şükrü birlemeyi ve o birlikte benliğimizi eritmeyi nasip etsin Rabbimiz. Çok güzel, bizi tevhid-i hakikiye eriştirsin Rabbimiz. Hakiki şükre, hakiki tevhide ulaşanlardan olalım. O en yüksek makamı ihraz edenlerden, helmin mezit diyenlerden olalım inşallah. Evet, e, anahtar standı insan demiş <laughs> Eva Hanımcığım. Öyle olalım. Bu da Buna da şükrü örfi diyor Bediüzzaman Hazretleri anahtar standı oluşumuza. Şükrü örfi, Allah bütün azalarımızı ve cevarihimizi kendi alemlerine açılan pencereler hükmünde kılsın ve bütün aza ve cevarihimizi kendi alemlerinin anahtarı eylesin. O anahtarlarla o alemlerin kapılarını açabilmeyi ve o alemlerin penceresiyle o esmaları seyredebilmeyi Allah bize nasip eylesin. Evet, sevgili Asuman demiş ki, aşk rehberin olmuştu, mefkuren de dildarın, hep anıp durmuştun erdin vuslatına, yarın dizelerindeki gibi hep onu anıp, onu anıp duralım, nimette münimi görelim, ömürlerimiz şükür zemzemesi içinde geçsin, şükür demdemesi içinde, şükür zevki içinde geçsin. Amin, amin, amin.
Evet, iltifatı şahane, şükür. Şükürlerimiz öyle derin olsun ki demiş Asuman yine, o şükrün zevkiyle hayatlarımız zevk tufanı, hayatlarımızı zevk tufanı olarak yaşayalım. Yaşayalım inşallah, sabrı bile onun içinde şükre dönüştürebilelim. Kalplerimiz, kalplerimiz ismiyle müsemma olsun. Yani öyle bir kalp olsun ki ne gelirse gelsin onu şükre, marifete ve muhabbete dönüştürsün demiş Fatma Nur. Dönüştürsün inşallahu Teala. Öyle şükürle sonsuza açılalım. Ya Rab bizleri, bu da Nur'un duası, Ya Rab bizleri lezzeti şükür için isteyen kullarından eyle. Amin, amin, amin. Bu da üstadımızın duası. Sevgili Afra'nın duası, sevgili Afra'nın nimetimiz şükür olsun, şükrümüzü ziyadeleştiren şükür, şükür de nimetimiz. Çok güzel bir hayır daire tesis etmiş. Nimetimiz şükür olsun. Allah bizi şükürle nimetlendirsin. Sonra da nimetimizi şükre, nimetimizi, şükrümüzü ziyadeleştiren şükür de bizim nimetimiz olsun. Devam ediyoruz. E, şiire devam ediyor e, sevgili Asuman. E, sıyır onu, her şey olduğu gibi görünsün, hasretlerin sönsün, idbarın ikbale dönsün. Ömür boyu hep nefis ve şeytanı güldür, güldürdün. Hakkım, hakkım deyip biraz da kalp ve ruhun gülsün. Hakkım, hakkım diyelim de biraz da kalbimiz ve ruhumuz gülsün. Ömür boyu hep nefis ve şeytanı güldürdük. Cenab-ı Hak kalbimizi güldürenlerden eylesin bizi. Evet, aşk tufanlarında yüzelim demiş Zeynep. Öyle yapalım Zeynep, aşk tufanlarında yüzelim. Allahu Ekber, dualarınıza amin canım kardeşlerim demiş sevgili Feride. Sevgili Feride de hep kardeşliğin duasını yapıyor, farkında mısınız bilmiyorum. Siz dualar ediyorsunuz, o hep kardeşliğe dua ediyor. Evet, Raziye Hanımcığım şükrün zikri kalbi yaşatır demiş. Kalbimizin ölmemesi için Rabbim gerçek şükür sahiplerinden eylesin, bizi yakin mertebesine ulaştıranlardan eylesin inşallahu teala, amin. Fatma Nur, öyle açsın ki bizi güzelliklere, nimetlere, bir tebessüm bizde şükür velveleleri koparsın demiş. İşte küçüğün büyük olması böyle bir şey. Bir tebessüm bizde şükür velveleleri koparsın. Nasıl yaşanır kalp, kalp çatlamamak için büyüdükçe büyür herhalde böyle bir şükür karşısında.
Evet, e, Davut Aleyhisselam gibi Ya Rab senin şükrünü nasıl eda edebileyim ki? Sana şükretmenin dahi üzerimde şükrü gerektiren ayrı bir nimettir diyebilecek bir kıvama eriştirsin Allah bizi. Amin. Şeymacığımın şükrü, e, duası, Rabbim sevimsiz şeylere karşı da şükredebilen, tam şükür sahibi, şükrüyle mevcudu bağlayan ve mevkutu avlayan yeryüzü mirasçısı avcılardan olabilmeyi bizi bize nasip etsin. Seni alkışlıyoruz <laughs> sevgili Şeyma. Tam öyle olsun inşallah Teala. Sevgili Zeynep, elhamdülillah'a hamda onu da senaya çevirebilelim inşallah. Bir yudum suda bile demiş. İşte bir yudum suda sevgili Zeynep sonsuzluğu yudumlayalım. Bir yudum suda. Amin. Ne güzel dualar. Beni, beni ne kadar, ben de bu duaları okurken bu dualara şükürle doluyor kalbim. Sizin dualarınıza, bu duaları yapabiliyor oluşumuza. Ehasül havasın şükründen yudumlatsın kalbimizin dudaklarına Cenab-ı Hak. Buket'in duası, Rabbim nimette münimi görebilmeyi, şükür avcısı olabilmeyi nasip etsin. Serpil'in duası, Rabbim sana hakkıyla şükredebilmeyi bizlere nasip eyle. Allah'ım içimiz hep o şükür hissiyle içimizi coştur. Allah'ım ne büyük bir nimet şükür. Onu hakkıyla hissedip onunla yaşayalım, sana ulaşalım inşallah. Amin, amin. Emre kardeşimin duası, kalbimizi şükür hissinden çatlatacak hale getirsin Cenab-ı Hak. Kalbimizde oluşan perestiş hissini Rabbimizden başkasına yönlendirerek bizleri uluhiyet, rububiyet şirkine girmekten Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. Namazda böyle dizlerimizin bağı çözülsün de şükürden öyle secdeye gidelim inşallahu Teala. İki büklüm olalım şükürden, şükürden iki büklüm olalım inşallah. Ve <clears throat> Tuğba şöyle demiş, gençlerimize dua etmek istiyorum. Evet, bir de gençlere dua edelim. Güzel saatlerde bu güzel sohbetleri dinleyen bu güzel gençlerimize nihayetsiz şükürler olsun. Bir de onlara şükredelim, onlara şükredelim, varlıklarına şükredelim. Allah sayılarını çoğaltsın. Genç kalpleri ummana açsın Cenab-ı Hak. Onları Cenab-ı Hak Mevlana'nın aşkıyla aşklandırsın. Üstadın marifet ve temkiniyle marifetlendirsin, temkinlendirsin Cenab-ı Hak. Onları İmam Rabbani'nin Rabbaniliğiyle Rabbani eylesin Cenab-ı Hak. Derinleştirdikçe derinleştirsin Rabbim.
Evet, e, Emre'den bir duada Rabbim bizleri varlıktan, mahlukattan, mevcudattan, Allah'ın nimetlerinden arının bal toplaması misali şükür toplayıp seccadeye taşıyabilen tecelli avcılarından eylesin. Çok güzel sevgili Emre. O şükürle kalplerimizi metafizik gerilime soksun. Rabbim şükrün lezzetini kalplerimize, ruhumuza duyursun. Amin, amin. Ayperi Hanımcığımın duası, nasıl şükretmeyeyim, sonsuz şükürler olsun burada olup bu duanın, duaya amin diyebildiğim için Allah'ım şükrümüzü ziyadeleştirsin demiş. Şükür, biz, e, şükür bizi muhabbetle dolduruyor. Sohbeti canan da aynı şekilde elhamdülillah demiş sevgili Aysun. Yeryüzü mirasçılarının vasıfları, e, evet, avcılar, tecelli avcıları. Fatma Nur bu ders üstüne helmin mezit diyorum. E, o öyle cömert ki mezidini de verir demiş. Çok güzel, işte bu bizim finalimiz olsun. Helmin mezit o kadar cömert ki mezidini de verir Cenab-ı Hak, ziyadeleştirsin dersimizi de, dersimizin derinliklerini de inşallahu Teala. Evet, helmin mezit diyorduk Emine ablacığım. Bugün yeryüzü mirasçılarının vasıfları dersinde buluşacağız. Evet, çok enteresan <laughs> oldu gerçekten. Enteresan bir tevafuk oldu. Helmin mezit dedik. Bir ders daha, ek bir ders daha yapacağız beraber İnşallah Teala. Ben de güllerinize gülle, kalplerinize kalple mukabele, ziyadesiyle, mezidiyle mukabele ediyorum. Varlığınızı, e, huzurunuzu bir şükür olarak kalbimde hissediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere değerli dostlarım.